<laughs> Şöyle bir giriş kısmı olmaz mı? Güzel oldu. Sanki güzel oldu. Aynen. Güzel oldu. Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz. Sizleri bu sıcak İzmir gününde karşılamak çok güzel. Bir süredir balığa gelmemiştim. Ben de çok özlemişim. Hem böyle geniş açıdan çekim yapmayı deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir tripoda bağlı. Ee, neredeyse insan boyunda bir tripod kullanmaya geçtim. Böyle yapacağım. Yani aksiyon geldiğinde ara ara normal göğüs kamerasına, aksiyon gelmediğinde de normal üçüncü açıya geçiş yapacağız. Ara ara klipler koyacağım. Pozisyonu değiştireceğim kameranın. Ee, bu şekilde bir av yapmayı planlıyorum. Bundan sonra da bir canlı yayın açacağım mutlaka. Ee, avda Çin kurdu kullanacağım. Bildiğiniz gibi benim eşsiz Nomura kamışım. Nomura Hiro Camou F W bir yedi gram atarlı. iki metre on santim boyunda. üç gramlık bir kurşunum var. Ucunda da altı numara bir iğnem var. Rüzgar hafiften başladı ama hava çok güzel, sıcaklık çok güzel. Ben umuyorum ki iyi birkaç balık alacağım. Hala yaşıyorlar bunlar. üç hafta önce aldığımız kurtlar. Hatta bazıları büyümüş. İnanılmaz. Bu arada şimdiden söyleyeyim. Ee, beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aynı zamanda abone olabilirsiniz, çok sevinirim. üç bin iki yüzlerde takılıp kaldık. Biliyorum hava şartları çok kötü. İçeride içerik üretmek benim için çok zor. Hani kameranın karşısına geçip şu düğüm nasıl atılır diye kimseye anlatmak istemiyorum. Zaten internette milyon tane kaynak var. Kış aylarında hani daha artık şu an Mart ayındayız. Dur bakayım. Güzel bir vuruş geldi mi? Taşlarım takıldı. Bir balık saldırdı ve çekti. Sonra bıraktı. Aksiyon vereyim. Sabit tutuyorum çok. O yüzden kış aylarında içerik üretmek benim için zorlaştı. Şimdi havanın ısınmasıyla eminim ki bunu telafi edeceğim. Bu ne? Galiba aldım. <laughs> Şunun küçüklüğüne bak. Kamerada gözüküyor mu? Gözüküyor. Şu gobiçanın küçüklüğüne bak. Küçüklüğüne bak. Bak. Hemen serbest bırakalım. Fazla da oyalanmasın yine de. Tabii ben yine neyi unutmuşum? Ben yine bez almayı unutmuşum. Her şeyi aldım yani. Yanımda tripod taşıyorum. Powerbank taşıyorum kocaman. Bez almayı unutuyorum. Niye bilmem. Artık eldiveni silmek de şey gibi oldu. Totem gibi oldu. Vazgeçemiyorum artık.
Suyun üstünde sanırım istavrit var. Oltayla hiç kalamar avlamadım zokayla. Hep böyle ya kıyıda yüzüyordu, elimle yakaladım falan.
Öyle gün aldım işte.
Ama maşallah güzel. Çok iyi. Vallahi çok iyi. La oltanıza sağlık.
Senin de.
Evet. Yer değiştirdim. Geldim. Önceki dış çekimi de dikey olarak çekiyormuşum. Anlamadım. Sonradan fark ettim. Şöyle bir yer değiştirdim. Atışımı tekrarlıyorum. Takım tekrar aynı üç gram kurşun. Tabii bir arada rüzgar birazcık ısırmaya başladı. Yalan yok. Bir de az önceki yerde çok küçük kaya balıkları geldi. O şekilde av yaptım. Sonra muhabbeti falan derken bir yer değiştirdim. Şöyle balık tutarken bir şey daha konuşalım hadi. Hazır balığı beklerken ben de iki laf edeyim. Her hafta ben de çok istiyorum el kadar çupralar tutmak, kravat gibi levreyi tekrar böyle kaldırmak, kepçe yok mu diye bağırmak falan diye ben de çok istiyorum gerçekten. Sizden çok ben istiyor olabilirim. Ama İzmir'in koşulları, patlak hava, işte trafik, sık, hani o anki sıkışıklık vesaire, hani bu gibi durumlar sebebiyle her zaman balığa gelme imkanım olmuyor maalesef. Geldiğimde de şartlar çok fazla uygun olmayabiliyor. Henüz şu an İzmir'de balık başlamadı. Nisan başı, yani yirmi üç Nisan'dan sonrası diyebiliriz yani en azından balığın başladığı, hani artık takır takır çekmeye başladığımız zamanlar için yirmi üç Nisan civarı diyebiliriz ve ondan sonrası diyebiliriz. Ee, o zamana kadar sizden gerçekten biraz daha sabır ve destek. Körfez'de av yasak olmasa yine konakta on numara avlar görebilirdiniz. Pat pat iki günde bir video atardım gerçekten. Havalar biraz daha düzelsin. İncir altında gideriz. Yakala pişir konseptine de geçeceğim bu arada. Hani her şey hazır. Araba, ehliyet, av yapacağım yerler, e, küçük ocak. E, kamera zaten siz görüyorsunuz. Hem tripod var hem burada hani başka bir kamerayla çekim yapıyorum vesaire. L R F yakala pişire geçmek istiyorum. Şöyle güzel, güzel bir vuruş hissettim. Ah, dur dur. Güzel, güzel bir balık. Hadi al artık. Alırsın. Güzel bir, güzel bir balık. Gerçekten güzel bir balık. Aldım. Aldım. Hadi aslanım. Güzel. Biraz yükleniyor, biraz yükleniyor.
Evet, ben düşüyordum. <laughs> Şöyle göstereyim. Güzel bir balık. Hadi al artık. Alırsın. Güzel bir, güzel bir balık. Gerçekten güzel bir balık. Aldım. Aldım. Hadi aslanım. Güzel. Biraz yükleniyor. Biraz yükleniyor. Evet, ben düşüyordum. <laughs> Şöyle göstereyim. Gerçekten daha büyükleri sizlerin olsun. Hafiften vuruş gelmeye başladı. Fluorokarbon, full gövde fluorokarbon misina'nın avantajını ben bu gibi durumlarda hissettim. Uh, aldım, aldım. Ah be, hadi be, yapma be. Çok iyiydi ya. Aa, dur bakayım, gelir mi tekrar? Tekrar atalım, tekrar atalım. Evet, çok güzel bir şey aldım. Çok güzel bir şey aldım. Kamerayı da sağda açtım tasmalarken. Gerçekten güzel bir şey geliyor. Bakalım. Güzel bir ısparoz geliyor gibi. Aynen öyle. Ah, güzel. Gerçekten balık tutamayacağım diye bu havada çok korkmuştum. Çok güzel bir ısparoz, tabak bir ısparoz. Şöyle göstereyim. Umarım kamerada güzel gözüküyordur. Hemen ayağımın altında da beni bekleyen bir kedi var. Pıs pıs pıs. Bunu açacağız. Şöyle bir thumbnail alayım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizlerden bir yorum, bir beğeni bekliyorum. Destek olmanız kanal için çok önemli. Hadi bakalım git.